Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox diyorum. İnanın bir korku oyunu daha oynayacağız. Bu korku oyununun adı Amanda The Adventurer arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Amanda The Adventurer oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, bu videonun sonunda da size Poppy Playtime ile ilgili güzel bir haber daha vereceğim. Arkadaşlar herkes Poppy Playtime'ı beklerken böyle bu Amanda The Adventurer adlı bir oyun çıktı. Ve bu oyun çok inanılmaz. İnanılmaz bir oyun. Poppy Playtime gibi güzel ama çok kısa bir oyun. Öncelikle oyunun hikayesi şöyle. Size hemen göstermeme izin verin. Şöyle bakın. Burada diyor ki tavan arasını karıştırırken Amanda adında cesur bir kızın ve Wooly adında korkak bir koyunun başrolde olduğu eski bir çocuk dizisi olan Maceracı Amanda'nın bir kutu setini buldum. Şovdaki belirli bölümleri veya karakterleri hatırlamıyorsunuz. Ya da dizide tam olarak ne oluyor? Ya da onun hakkında pek çok düşünmeye başlıyor ama yine de garip bir şekilde tanıdık geliyor. Merak sizi ele geçirir ve kasetleri izlemeye karar verirsiniz ve korku nostaljisinin sizi daha basit bir çağa geri götürmesine izin verirsiniz. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime'ın başka bir versiyonu olan Amanda The Adventure oynayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Birinci kaseti alalım ve takalım. Başladı şu anda. Şu anda başladı.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
Dur, ben buraya 826 yazmak istiyorum. 826.
I'm allergic to apples.
That's okay.
Buraya istediğiniz bir yere yaşayabilirsiniz.
You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
Dur bir dakika, anlamadığım bir şey var. Şimdi bunlar elmalı turta yapacaklar. Koyunun elmaya alerjisi var. Ancak kız diyor ki hayır. Hayır, elma yiyeceğiz. Oğlum kız, belki koyunun alerjisi ölümcül olabilir. Hayır lan, evine gideceksin.
Do you know where the store is?
O zaman parka gidin.
Do you know where the store is? Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you say apple?
No, ben...
Say apple. Apple.
Lan burada ben affedersin ama Apple görmüyorum. Ben burada şey görüyorum. Ben burada turun şey. Abi bu portakal değil mi? Hadi ben portakal yazacağım. Ne?
O abi ben portakal yazıyordum. Ben portakal yazıyordum. Apple yazıyor. Bakın. Apple yazıyor. İnanmayanlar için göstereyim. Bakın abi. Şimdi şu O, tamam mı? O. Basıyorum buna. Bakın. O'ya bastım. L oldu. Tekrardan. Bu sefer tekrardan O'ya basıyorum.
Good job! Now we can make apple pie.
Gördüğünüz gibi.
Bu oyunu mu yükledin yine?
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O'ya bastım. O harfine bastım. Apple yazdı. İşte bu oyun böyle gizemli. Bu arada arkadaşlar burada garip resimler var ya. Neyse biz episode 2'yi takalım. Burada gizemli bir kaset var, onu bakacağız. Yaz abi bu.
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't...
Hi everyone, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Ne?
Can you tell us where the butcher is?
Lan sen gerizekalı mısın Amanda? Vejetaryen anneannene et mi alıyor? Ama neyse illa bu dondurmacıyı yok edecek. O yüzden direkt kasabı seçmek zorundayız.
There it is. Let's go. Hello, Meat Man.
Ne oluyor lan?
Can you tell the Meat Man what we need?
Biz buraya iki kere lamp yazdığımızda yeni bir kaset geliyormuş.
Can you tell the Meat Man what we need? Tell him what we need.
Bak agresifleştiriyor ama bak yine istedi, klavyeyi istediğini yazacak. Bakın tekrardan bu sefer klavyeyi gösterip bir şekilde yaptıracağım. Bak bu sefer neye basalım? Sürekli Ü'ye basalım. Ü nerede? Bak. Ü. Nerede Ü? Bak burada, tamam mı? Göstereyim bak. Şimdi Ü'ye basacağız. Abi bak. Bak Ü'ye basıyorum. Bak Ü'ye bastım. Meat yazıyor altta. Bak şimdi G'ye basacağım.
That's right.
Bakın. Ben dedim abi bak. Bu oyun size öğretmiyor ki, istediğini yaptırıyor bu oyun. Bakın abi. Oo. Geleceğin gücü var. Kasap kesme. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi. Hayır ya. Sıkıntı olacak tek şey kasapta olmamızdı ve Wooly de bir koyundu. Kesin Wooly aldı. Şimdi ananı laciverde yapmıştır. Aa! Bak kayıp bir kaset bulduk. Ben şimdi kasaba sürekli iki kere lamp yazdım diye bu kaseti alıyorum. Tamam. Şimdi bakalım.
Bir ev var. Buraya bir şey yazmayayım. Help me yazabilir miyim? Help me. Oo. Domuz kasabıydı o. Domuz kasabıydı o. Aa. Bu sefer de Wooly yazıyor. Bak abi. Bu sefer gerçekten ben yazmıyorum. Bakın. Wooly yazınca bu kaset bitiyor arkadaşlar. Bakın. Bakın P. İşte. Bu oyun istediğinizi yaptırıyor. Üçüncü kasete bakalım ne olacak. Kötü bir şey olmayacak değil mi abi? Ha?
It's dark out. Let's go home.
Bu nasıl bir söyleyiş taşı ya? Abi dur. Dur dur. Sanki şöyle diyor abi. Bak sanki şöyle diyor bak. Bak bak sanki şöyle diyor. Hava karanlık. Eve gitme zamanı. Lanet olsun karanlık oldu. Eve gitme zamanı. Heh. Tamam. Sıkıntı yok abi. Türk bayrağını düzelttim. Hadi bakalım. Dur lan. Dur bir dakika. Şimdi birinci ve ikinci kasetlerde her şey böyle çocuk animasyonu gibiydi ve her şeyde göz vardı ama burada hiçbir yerde göz yok ki. Bak ayda göz yok, parkta göz yok, evde göz yok. Lan dur bir dakika lan, gerçek hayatta bizim evimize gelmiş olmasın bu? Sanki böyle bir oyun vardı. Ha evet, sanki Sarana diye bir oyun vardı. Oyun diyorum, film var. Sarana diye bir film vardı. Hani böyle bir televizyon vardı. Yine bunun benzeri bir kaset buluyorlardı. Ondan sonra içindeki karakter kuyudan çıkıp böyle televizyon içine diye çıkıyordu. Aynısı burada da mı oldu acaba? Abi eve gidince bir şey olacak. O yüzden ben parkı seçiyorum. Abi jumpscare yemeyeceğiz değil mi?
Yiyeceğim.
Bak Amanda. Bak. Jumpscare yersem senin ağzını burnunu kırarım. Bak ağzını burnunu kırarım bak jumpscare yersem bu bölümde. Aşk olsun. Ya aşk olsun ya. Bu oyunda da jumpscare yemiyor. Bir korku oyununda da jumpscare yemeyelim ya. Dur dur, sıkıntı oldu sana. Mouse takıldı ya. Ne oldu lan mouse'a?
Lan ne oldu? Sanırım arkadaşlar oyun bug'a girdi. Oyuna tekrardan bu bölüme gideceğim arkadaşlar. Durduruyorum kaseti. Arkadaşlar tekrardan 3. kasete geldim. Şimdi tekrardan 3. kasetimizi bir takalım. Hadi bakalım.
It's dark out. Let's go home.
Oğlum nasıl söylüyorum? Bak az önce de dediğim gibi. Hava lanet olası karanlık oldu. Eve gitme zamanı. Oğlum neden böyle diyor? Bak, hem bak dur. Oğlum bak Amanda'cığım. Bak Amanda. Hangi dünyadayız lan biz? Lan senin dünya değil ki lan bu. Benim evimin önüne mi geldin Samara gibi? Hem şu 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 ne? Şu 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 ne? Şu ne lan? Beyin mi? Yere atılmış sakız mı? Arkadaşlarının tüyü mü? Sana emanet mi etti lan? La söyle lan bak. Bak seninle bak küfredip yaparım bak, elimde tabanca var. Elimde tabanca var. Hayır kardeşim, parka gideceksin oynayacaksın.
Home.
Lan yürü git. Lan yürü git, beni kandıramazsın. Beni kandıramazsın bak. Bak. Bak bak, beni iyi dinle. Beni iyi dinle. Bak sen hayvansın abi, tamam mı? Sen hayvansın hayvan. Oğlum bu ne ya? Hayır kardeşim, parka git oyna.
Point to the house.
Evi seç dedim. Abi park yok. Oha bir de ayı yok etti. Bakın bir parkı yok etti, bir de kalmamış ayı. Bak ay. A, Y. Bakın şurada ay olması gerekiyor. Ayı yok etti. Oğlum sen Sonic X'in kız kardeşi misin? Amanda. Sen Sonic X'in kız kardeşi misin? Sonic X misin lan sen? Ev seçeceğiz, hadi bakalım boku yiyeceğiz.
Knock on the door.
Hayır ben evi çalmayacağım. Pencere.
I want to go inside.
Pencereden çal. Pencere. Pencere. Abi pencereden selamun aleyküm diyelim. Açarlar bize kapıyı. Bak pencereden bizi görürler. Kapıyı çaldığımızda bize yabancı sanarlar değil mi?
Let me in.
Let me in mi? Lan bu oyundaki karakterimizin evinde olmasın. Samara gibi bak. Şüphelerimde doğruymuşum abi. Şimdi bu karakter bizim evimize baksana. Hadi aç. Say hello dedi böyle bozuk bir sesle. Siktir. Girdim Evet. Müzik güzelmiş bu arada. Neyse abi tekrar yapalım abi. Bu sefer abi ben bir şey merak ettim. Şimdi abi biz şimdi Amanda'nın bütün yaptıklarını isteğine çektik ve bizim evimize geldi. Selamun aleyküm diye tokadı yapıştırdı. Şimdi acaba bütün istediklerini yaparsak acaba ne olur ona bir bakacağız. Bütün istediklerini yapacağız. Onun uşağı gibi istediklerini yapacağız. Tamam. Oğlum bu asker neydi ya? Asker diyorum. Ya. Bu canavar neydi lan?
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Ne yapayım?
And I love apples. Do you like apples?
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. O yaratık Deney 1006'ya çok benziyordu Poppy Playtime'daki. Hani şu Poppy Playtime'daki kaseti böyle bir pençesi vardı ya, ona benziyor. Hatta arkadaşlar o canavar kesin Amanda'nın ta kendisiydi. Neden söyleyeyim mi? Kesin o canavar Amanda'ydı. Bizim evimize geldi. Canavar dönüştü ve bizi öldürdü. Neden? Abi bakın şu top top saçlarını görüyor musunuz? Bakın bunun saçları top top. Canavarın da saçları top toptu. Saçları da top toptu. Ondan fark ettim. Saçları top toptu böyle. Onun da top top. Demek ki Amanda canavar olmuş ve bizi öldürmüş. Neyse abi daha fazla uzatmadan onun emirlerini yapalım. Yes diyelim bu sefer. Burada bir şey demiyor ama biz gene de
I'm allergic to apples.
That's okay.
elmalara alerjisi varmış.
You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Lan adamın alerjisi var. Gerizekalı kadın. Ölümcül olabilir alerjisi.
Do you know where the store is?
Bak şimdi Amanda diyor ki senin elmaya alerjin olabilir ama gene de tadına bakacaksın diyor. Oğlum nereden biliyorsun? Belki alerjisi ölümcül. Normal böyle elma gibi alerjiler de ölümcül olabiliyor. Bakın bakın şimdi. 3. kasette Amanda'nın bizim eve geldiğinin bir kanıtı var. Bakın burada güneşin gözü var ya. Çocuk çizgi film, bak çocuk animasyonu gibi. 3. kasette normal gerçek dünya gibi işte. Sıkıntı olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bakın bu sefer marketi seçiyoruz.
Yeah, that's right. Let's go.
Biz hep
We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you see apples?
bence abi şey yapalım böyle bütün istediklerini yapacağız. Bakalım ne olacak.
Good job! Now we can make apple pie.
Sanırım iyi bir son olacak. Bu arada bir iyi son sona bakacağız abi. Adal abimizin gizemlerine bakacağız. Böyle anlattıkları gizemlerine bakacağız.
Bu oyunu oynayalım. Sonra azal gizemini de öğrendikten sonra da haberi vereceğim.
Oh, you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Ne yapmayayım lan?
Hi, everyone. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Sanırım Amanda'nın istediklerini tam tersine yap diyor da abicim.
Today, we're going to get meat for Grandma.
Amanda'nın istediklerini yapmazsak da kendi istediğini yapıyor.
But isn't Grandma a vegetarian?
Bak kendisi bir de Adolf Hitler.
Can you tell us where the butcher is?
Benim istediğimi yapacaksın yoksa seni kurşuna dizerim, toplama kampında idam ederim seni diyor. E tamam hadi kasabı seçiyoruz.
There it is. Let's go.
Müzikte bir gariplik var.
Hello, Meat Man.
Korku müziği gibi oldu. Farkındaysanız değil mi?
Can you tell the Meat Man what we need?
Bak hayır diyor, yapma. Bak yapma diyor. Ve anlamadığım şey var. Bir, vejetaryen birine niye et alıyoruz? İki, burada koyun olması mantıklı mı? Üç, sen ne biçim Keloğlansın? Ve kasap niye Keloğlan? Ve Amanda, sen niye böylesin? Kendini Sonic X'in kız kardeşi mi sanıyorsun? Bak kız Amanda kendini arkadaşlar Sonic X'in kız kardeşi sanıyor. Göz damarlarım kalp atışı gibi atıyor korkudan. Meat yazacağız abi.
That's right.
Miyav tamam miyav tamam miyav tamam, niye miyav miyav diyorsun artık, başım şişti.
Bu bölümdeki müzik, gerici müzik Peppa Pig çizgi filminin böyle yavaşlatılmış hali gibi duruyor da.
Ne olacak var?
Aa, Amanda bak Wooly'e yüzünü dönüyor. Kesin orada Wooly'e saldırıyor abi kesin. Bak kesin. Bak kesin kesin abi kesin. Bak kesin. Kesin öyle yapıyor. Bak kesin öyle yapıyor. Bak kesin kesin. Bu arada aradan birkaç tane şey sanki yaralı bir kadın görüyorum böyle yatan bir koridor falan filan.
Bin. Bin.
Hadi bakalım bütün istediklerini yapacağım Amanda.
Bin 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 bin.
It's dark out. Let's go home.
Dur bir dakika lan. İstediklerini yapmadığımızda da buraya gelmişti.
Knock on the door.
Lan. Say hello dedi, duydunuz. Yine jumpscare yiyeceğiz oğlum bak. Kadının istediğini yapsak da bizi yakalıyor. Bak onu anladım.
Kızlar
Her türlü kendimi korurum. Şimdi arkadaşlar Amanda'nın gizemlerini öğreneceğiz hadi Allah abimizden, hadi bakalım. Gizemlerini öğreneceğiz hadi bakalım.
Burada biraz duralım çünkü tekrardan bir şeyler gizli olduğunu bildiğimden dolayı bütün bu sekansı yavaşça izledim.
Ay bakalım şimdi ne olmuş. Bakalım abi.
Burada akan farklı puntolara dikkat edin. Turn the TV off from now yazıyor. Televizyonu şimdi kapa yazıyor.
Oo. Bak. Bak ben onu hiç fark etmedim.
Fakat ben burada kırmızı butona bassam da herhangi bir butona
Ben de diyordum ki. Bak ben de diyordum ki abi. Niye hızlı geçiyor krediler? Yavaş geçmesi gerekmiyor muydu? Demek ki bir şey saklıyor Amanda.
bassam da hiçbir şekilde bir etkileşime geçemiyorum. Yani bunun anlamı ne? Sadece bir ruh bizle etkileşime mi geçmeye çalışıyor? Neden bunlar var? Evet, paranoyamda yanılmamışım. Bu görüntülerde bir şeyler varmış.
Aa!
Milisaniye gözüken o fotoğraflardan birinde yaralı bir kadının fotoğrafı var.
Haklıymış ha.
Çok silik, net değil. Fakat travmadan sonra bir boyunluk takmış gibi gözüküyor.
Oh, it's you.
Aa.
Okay, we don't have much time.
Bak burada altyazı bile yazıyor.
Whatever you do, don't.
Hi, everyone.
Aman neyse biz diğer gizeme geçelim.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar gerçekten benim yazmadığımı bu.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Garip bir şekilde bir şey beni tedirgin ediyor.
Bak bu da Adal da kanıtlıyor.
Tüylerimi diken diken ediyor. Çok garip bir his.
Bakın bak izleyin.
O'ya basacağım ve o olmayacak değil mi?
Bakın izleyin.
Evet. Evet Amanda'cığım, sen çok sinsi birisin. Onu fark ettim. Bu arada O'ya basmadığımı düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın izleyin. İzleyin. Bakın bakın.
Şu O tamam mı?
Bak bak.
Bakın.
O. Bak gördünüz değil mi?
That's right.
Bak gördünüz değil mi? Adal da.
Nereye gidiyorsun dostum?
Bakın gördünüz mü? Adal da kanıtladı.
Ha.
Tamam bundan sonrakilere de bakalım.
Sen kıntı olacak. Evet öyle. Bakınca ne yap? Şu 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 ne? Şu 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 ne? Bu çiğnenmiş atılmış.
Aman boş ver bunları ya.
Oyunda hiçbir şey. Bak bir dakika. Kapıyı. Hayır. Aa.
Benim ödüm koptu. O senin unutmuşum. Dur, sanırım canavarla ilgili burada gizem anlatabilir.
Peki. Müzik tatlı. Oyun bu kadar kısaydı yani. Neredeyse hiçbir şey görmedik, duymadık, bilmiyorum.
Canavarla anlatacak mısın Gizem abi?
Tamam, bu kadar anlamsızdı diye düşünmeyin.
Ha.
Çünkü az önce gördüğümüz o yaratık bir yerle bağlantılı. Sadece arka plana bakmanızı istiyorum. Çünkü bu arka plan tam olarak bütün kasetleri oynattığımız odanın arka planıyla aynı. Bu canavarla aynı yerde duruyoruz. Eğer bu canavara birazcık daha bakarsak saçlarını, o top top saçlarını görüyoruz. Kim var başka? Amanda var. Amanda ile bu canlıyı yan yana koyarsak ne mi oluyor?
Bak ben demiştim.
Evet, aslında gördüğümüz bu yaratık Amanda. En son paranormal bir şekilde kendinden geçiyordu. Demek ki buna dönüştü. Tamam, yaratığa dönüşen Amanda'ysa ve bizimle aynı yerdeyse. Evet, oyunda bizim kapımızı çalıyordu. Ayrıca neden paranormal olduğunu sorarsanız oyunun önceki kısımlarında ay birden yok oluyor. Böylelikle de tam olarak ne olduğunu anlamasak da en azından yüzeysel olarak algılayabiliyoruz.
Bak. Ağaç da yok oluyor. Bak.
Bak abi, ben demiştim, ben demiştim. Şimdi iyi haberi paylaşalım abi. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime'ın çıkış tarihi verildi. Sonunda güzel haberi paylaşalım. Bugün 4 Mayıs ve burada diyor ki Poppy Playtime'ın çıkış tarihi yarın, yani 5 Mayıs. 5 Mayıs'ta yarın da çıkıyor. Oh be diyoruz. Bugün Zack Bell bize bir şey paylaştı. Ama şunu söyleyeyim. Bak şimdi bu Zack Bell var ya. Aslında bu hain biri. Aslında hainmiş. Mesela bu oyunu kopyaymış. Bak. Oyunun kurucusu bu. Bu hain biriymiş. Abi bu adam var ya, kendi animatörlerine sadece 200 dolar veriyormuş. Yani çok az dolar veriyormuş kendi animatörlerine. Çok çalışıyorlar, az dolar alıyor. 200 dolar anca abi. Sen olsa olsa 200 dolara anca şey alırsın. Sipariş alırsın. Faturanı nasıl ödeyeceksin? Neyse arkadaşlar, aman boş verin Zack ne onu. Al onun belasını verecek zaten. Neyse, en azından çıkış tarihini öğrendiniz Poppy Playtime'ın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.